Öğle namazını birlikte kıldık. İkindi de var mıydı tam hatırlamıyorum. Ama öğlende birlikteydik. Akşam bir ölüm kaza sonucu Gence amcamızı kaybettik. Rabbim gani gani rahmet eylesin. Rabbim inşallah taksiratını affeylesin. Rabbim inşallah cennetiyle cemaliyle kendisini müşerref eylesin. Değerli müminler, ölüm hak. Bakınız, dün öğlen otururken ne biz ne o akşama öleceğini bilmiyordu. Yani Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu müddet dolduğu zaman da bir şey bahane olacak. İşte ya hastalık, ya kaza, ya şu, ya bu ve bizim dönüşümüz Cenab-ı Hakk'a gidecek. Hepimiz bu akıbeti yaşayacağız. Rabbim inşallah hepimize hayırlı, imanlı bir ölüm nasip eylesin değerli müminler. Rabbim inşallah aklımızı başımıza alıp ahiretine yatırım yapanlardan eylesin bizleri. Değerli müminler, Gence amcamızı hali hayatındayken nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Ahirete tahallük eden hak ve hukuklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Rabbim şahitliğinizi ve helalliğinizi kabul eylesin. Rabbim Gence amcamıza inşallah gani gani rahmet eylesin. İnşallah cennet bahçesi bir kabir kendisine nasip eylesin. Peygamber Efendimiz'e komşu olabilmeyi kendisine, cümlemize ve evlatlarına nasip eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ğfir lil müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat el ahyai minhum vel emvat. İnnehu qaribun mucibud da'vat bi rahmetike ya erhamer rahimin. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin. Bir cenaze vesilesiyle burada toplanmış bulunuyoruz. Ya Rabbi, Merta'ya sen rahmetinle muamele eyle Ya Rabbi. Bütün günahlarını affı mağfiret eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, seyyiatını hasenatına tebdil eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, geride bıraktığı aile efratlarına, evlatlarına sen sabrı cemil, ecri cezil ihsan eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, bizler de Gence amcamız gibi ölüm haliyle halleneceğimiz zaman bizlere de iman, Kur'an nasip eyle Ya Rabbi. Son nefesimizdeki buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamayı, bu iman ve bu ikrar ile huzuruna gelebilmeyi, cennetinle cemalinle müşerref olabilmeyi cümlemize nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi.